Merhaba arkadaşlar. Kaos Prensi ailesi olarak aileden olan herkese çeşitli hediyeler, silah kutuları, ifadeler, çantalar ve Ronaldo karakteri hediye ediyoruz. Her hafta dolu dolu hediye kodlarıyla elmas, silah ve atölye jetonları kazanmak mümkün. Sizler de aramıza katılarak bu hediye ve etkinliklerden faydalanabilirsiniz. Abone olanların seviyesi ne olursa olsun ekleyip beraber videolar çekip eğlenceli senaryolar yapıyoruz. Çok şahane ejderhalarımız, montajlarımız, komediler, çatışmalar ve araba yarışları. Ne ararsanız var. Haydi siz de Kaos Prensi kanalına abone olarak ailemize hemen katılın. Katılan ilk yirmi kişiye özel hediyelerim var ve yılbaşı çekilişimiz eşsiz hediyelerle dolu. Hepinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.
Yapmanız gereken tek şey Kaos Prensi kanalına abone olmak ve bizi takipte kalmak. İyi seyirler.